Rogers.
Sir, it's Hamilton in Istanbul. It's urgent.
Go on, Hamilton.
Sir, there's a problem in Sector B.
What did you say?
The subjects have escaped.
Are you referring to the htr2b subjects?
Affirmative, sir.
How many?
I'm afraid all of them. There's civilian casualties, and we're afraid that the numbers may increase.
A billion-dollar experiment is at risk, and here you are worried about the number of casualties increasing?
Sir, are you there?
Yes, Hamilton, I'm still here, 5,000 miles away. Find them. Do whatever it takes. No one is to know about this project. I'm sending Coleman over there.
Understood, sir.
Stop telling me it's understood, you idiot. We'll lose our heads for this. Do you understand both of our necks are on the line?
Yes, sir.
Good.
Aslı mavi gömleğim nerede?
Canım sen duşa gir, Ayla getirir birazdan. Havuz başını temizliyorlar şimdi.
Tamam.
Hakan misafirliğe o kıyafetlerle... Hakan hala oynuyor musun? Hakan yeter artık. Bak 20 dakikadır oyalanıyorsun. Cem, Hakan'a bir şey söyler misin? Üstünü değiştirmiyor.
Hakan! Beni oraya getirtme oğlum. Hadi.
Al, en güçlü ninja benim. Al sana al. Gel böyle. Al al.
Cem! Cem!
Aslı?
Cem! Hakan, hemen babanın yanına çık oğlum.
Anne ya çok az kaldı.
Çabuk babanın yanına çık dedim!
Kimsin lan sen? Neredesin orospu çocuğu?
Anne!
Hayır!
Bugün 22 Haziran, dün en uzun gündü. Bugün de itibaren artık günler kısalıyor. Ve bu gece karanlığın yükselişi başlıyor. Karanlık son haddine 21 Aralık'ta ulaşacak. Şebi Yelda, en karanlık gece, Maya takviminin bittiği gün. Dünyanın sonu. Korkmayın canım, daha 5 ay var. O gün gelsin konuşuruz. Kısa vadeli düşünelim. Mesela bu gece hava kararınca sabaha kadar tamı tamına 8 saat 38 dakikanız var. Ya sevişin diyorum. <laughs> Bay J Show devam ediyor.
Yol yakınken dönsek mi?
Bilmem.
Direkt dönerim şuradan vallahi.
Manyaklaşma be.
Manyaklaştırma o zaman. <laughs> Bana bak. Erken kalkalım bari.
Tamam.
Tamam.
Didemciğim, salatayı da alalım.
Hemen getiriyorum Özge Hanım.
Aşkım.
Canım.
Salata da geldi mi? Hazırız.
Of. Yine döktürmüşsün. Kızlar bugün hiç dışarı çıkmadılar mı? Çok huysuzlanmışlar.
Yok, öğlen de çıkmadı onlar.
Hadi kızım. Hadi kızım.
Ya burada ev olur mu dağ başında?
Anne, babam buranın korkunç bir yer olduğunu söylüyor.
Hani aramızdaydı Ceren? Ha? Haksız mıyım?
Burası korkunç değil kızım. Baban korkuyor.
Allah Allah!
Ceren'cim bunları sakın teyzenin yanında söyleme. Çok üzülür, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Vay be. Kapılar filan yapılmış. Sanırsın ki Pentagon'a geldik.
Pentagon ne baba?
Pentagon dünyanın tek pistsiz havaalanıdır ve enkazı olmayan Boeing 757'siyle meşhurdur Ceren'ciğim.
Ne oluyor be?
Teknoloji Kerim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet enişte.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ay ay ay. Şuna bak.
Zeynep.
Hoş geldiniz. Geç içeri.
Hadi serin serin burası, hemen hemen içeri koş.
Geliyorum.
Canım benim yardıma niye ihtiyacım olsun ki? Sağ ol.
Geç içeri.
Havada bayağı serin.
Burası şehirden daha soğuk olur.
Çıkartıyor muyuz?
Yok, sil yeter.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Cemler nerede kaldı Mehmet? Cemler.
Ararız şimdi.
Ne güzel uyuyor.
Uyur tabii. Uçakta hep ağladı.
Kıyamam ben sana. Kulakları ağrıdı tabii.
Hı hı.
Şimdi uyur teyzesinin evinde sabaha kadar mışıl mışıl. Annemler nasıldı?
İyiler. Hepinizi öptüler.
Alo. Efendim kardeşim. Deliye bak, oturmadık tabii, sizi bekliyoruz. Siz geldiniz neredeyse. İyi. Tayfun'un işi bittiğinde o gelecek.
Ne kadar oldu sen sigarayı bırakalı?
7 ay.
Senin iş tamammış.
Ben bile inanamıyorum nasıl bıraktığıma.
Yani ben o kadardır uğraşıyorum. Bir türlü beceremedim. Bu gidişle kanserden gideceğim.
Sen ona bakma Mehmet abi. Bıraksam çocukların yanında içecek o zıkkımı.
Yok canım.
Değil mi hayatım?
Çok tatlısın Seda, anladık.
Mehmetciğim, Duygular 5 dakikaya geliyor. Saat de 8:30 oldu.
Sen? Hı?
İstersen sen şu Cem'leri ara da yavaş yavaş oturalım sofraya.
Tamam sevgilim.
Ceren'ciğim, sevdin mi bebeğini?
Evet teyze, çok teşekkür ederim.
Aç, aç.
Tamam, çok mu bağırdım? Pardon.
Aslı da cevap vermiyor.
Ben evden arayayım o zaman. Telefon çalışmıyor.
Allah Allah.
Didemciğim, işin bitince bir Aslılara uğrasana. Beklediğimizi haber ver.
Tamam Özge Hanım.
Ne yapalım, biz de işler kötü gidince senden biraz borç isteriz değil mi?
Canım, duygular geldi.
Vay. Kapılar falan biz gelmeden açılıyor.
Ablam kesin kapıda bekliyor bizi.
Lucky, Zeytin. Burada mısınız siz? Lucky?
Hoş geldiniz.
Selam.
Hoş bulduk.
Teyzem mi geldi?
Ay teyze kurban olayım sana, nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hadi çok soğuk, içeride sarılın hadi.
Hadi geçin.
Ay değil mi kız?
Kıyamam ya. Ablacığım bu tam yemelik olmuş.
Değil mi?
Maşallah de.
Maşallah. Aslında uyku kafasına vurdu ama bütün cilve teyzelerini.
Kıyamam ben ya.
Mehmet abi, Özge abla, imdat!
O ses neydi?
Teyze bahçedeki adamlar Didem ablayı kovalıyor.
Hangi adamlar?
Bahçedeki adamlar.
Ne?
Geliyorlar.
Abi? İçeri girin.
Ne oluyor Mehmet?
Kızım geri çık. Abi. Burada ne oluyor?
Bilmiyorum.
Pencereden uzak durun.
Ceren! Geçti. Geçti bebeğim, tamam. Tamam bebeğim, geçti. Geçti bebeğim, tamam. Didem'i öldürdüler. Didem'i öldürdüler Mehmet. Didem'i öldürdüler. Aslılar. Bu yüzden mi cevap veremedi yoksa?
Panjurlar ve kapılar çelik. Merak etmeyin, hiç kimse giremez. Ozan, şunu al. Kerim, şöminenin yanında minik bir balta var, onu al. Kapının yanındaki camı kırdılar. Parmaklıklar çelik. İçeri giremezler.
Senin o arka bahçedeki adam nerede?
Jandarmayı arıyorum.
İzne gitti. Annesi hastaymış.
Hadi ya. O öyle izbandut gibi bir adamdı.
Ne oldu? Şebeke yok.
Hiçbiri mi yok?
Seda artık sustur şu çocuğu.
Ne yapayım Kerim? Çocuk çok korktu.
Ceren gel babacığım gel.
Ne oluyor Mehmet? Kim bu adamlar?
Bilmiyorum. Merak etmeyin. Jeneratör birazdan devreye girer. Girmese de otomatik ışıldaklar var. İşte.
Işıldaklar çalışmayacak mı Mehmet?
Işıldaklar çalışmayacak mı?
Ne bileyim ben. Yan tarafın ışıkları yanıyor.
Elektrikleri kestiler. Jeneratörü bozdular. Allah'ım. Allah'ım sen yardım et bize ya Rabbi.
Ne yapacağız Mehmet abi?
Bilmiyorum. Bekleyeceğiz.
Ya neyi bekleyeceğiz? Adamların içeri girmesini mi bekleyeceğiz?
Verandada yatan kız uyumuyor. Öldü. Daha iyi bir fikrin varsa söyle.
Yok.